Merhaba sevgili balıklar. Bugün oldukça duygusal ve hassassınız. Ailenizle kuracağınız sıcak ilişkiler kendinizi güvende hissetmenize imkan verebilir. Anneniz veya anne kadar yakın hissettiğiniz kişilere zaman ayırabilirsiniz. Bugün on Mayıs iki bin on beş Pazar, Güneş günündeyiz. Ay sıfır iki yirmi üçte Kova burcuna geçecek. Sosyal, bağımsız ve idealist enerjiler altında olacağız. Bugün arkadaşlarımız ve sosyal yaşamımız ön planda olabilir. Sabah erken saatlerde Ay, Yay burcundaki Satürn'e sekstil açı yapacak. Aile büyüklerimiz ve ebeveynlerimizle güçlü ilişkiler kurabilir, kendimizi güvende hissedebiliriz. Seyahat ve gezi programlarımızı planlayabilir, organize edebiliriz. Öğleden sonra Ay, İkizler burcundaki Merkür'le üçgen açı yapacak. Zihinsel ve sosyal enerjilerin güçlenmesi, hareketli ve dışa dönük bir gün geçirmemize imkan verebilir. Arkadaşlarımızla birlikte olabilir, sosyal organizasyonlara katılabiliriz. Eğitim, seyahat ve kültürel faaliyetler için de uygun bir günde olacağız.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz